Rüyada yemek görmek, para, kısmet, müjdeli haber ve evlilik gibi anlamlara gelir. Gerçekte olduğu gibi rüyada yemek yemekte haz verici, mutluluk verecek gelişmelere işaret eder. Bazı tabirciler yemek görmeyi geçici ufak tefek hastalıklara da yorumlamışlardır. Genel olarak ise rahat ve huzurlu bir hayata kavuşmaya, işlerin yolunda gitmesine tabir edilir. Rüyada yenilen yemekler tatlarına göre farklı anlamlar taşır. Ekşi yemek, hastalık veya sıkıntıya, tatlı yemek, malın artmasına acı yemek, kötü söz işitmeye, lezzetsiz yemek, üzüntüye, kokmuş yemek, haram mala işarettir. Çok sıcak yemek belaya ve bereketsizliğe işarettir. Ey yemek, kötü söz ve dedikoduya işaret eder. Bir kimseyle yemek yemek ondan kazanç ve menfaat elde etmeye delalet eder. Kalabalık önünde yemek yemek, şöhret ve ün kazanmaya işaret eder. Sağ elle yemek yemek sünnete uyduğunu gösterir. Sol elle yemek yemek düşman tarafından kandırılmaya işarettir. Ziyafet yemeği görmek, sıkıntı ve üzüntüye, çok acı ve sert yiyecekler bereketsizliğe işarettir. Rüyada yemek pişirmek, zengin olmaya, kendi etini yemek mal ve mülkün elden gideceğine işarettir. Çok çeşitli yemeklerin olduğu sofraya davet edilmek, asker için şehadet anlamına gelir. Tek başına yemek yemek kötü bir haberin geleceğine işaret eder. Sarı yemekler hastalığa, beyaz yemekler hayra delalet eder. Bir yemeğin daha güzel bir yemeğe dönüşmesi, temiz kalbe ve berekete işaret eder. Sıvı yemekler rızkın kolay ulaşmasına, sağlığın artmasına işaret eder. Altın veya gümüş kapta yemek yemek, haram lokmaya, borca işarettir. Cinlerle veya kötü kimselerle yemek yemek, kötü insanlarla düşüp kalkmaya tövbe edilmesi gerektiğine işaret eder. Bir tabaktan birden fazla kişiyle yemek yemek, kanaatkar bir kişiliği, elindekini paylaşmayı gösterir. Başkasının elinden yemek yemek hayırlı bir rüyadır. Rüya sahibinin iyi kalpli ve kanaatkar olduğuna işaret eder. Bu rüya kişinin iyi niyetli olduğuna, çevresiyle paylaşım içinde yaşayacağına delalet eder. Hayra çıkması duasıyla emanet olun.